Atanmasında aktif bir şekilde hepsinin yer alması gerektiğini biz defalarca ifade ettik. Dünyanın her yerinde, çağdaş Avrupa ülkelerinde eğitim sendikaları eğitimin yönetilmesinin, eğitimin planlanmasının tarafıdır. Maalesef Türkiye'de yeter artık söz milletin diyen, milli egemenliğe her sözü geldiğinde ifade eden hükümetin 12 yıldan beri bırakın eğitim emekçilerinin, sendikalarının haklı taleplerine yanıt vermeyi, tam aksine bu mücadeleyi yok etmek için güçlerini, eğitim sendikalarını hiçbir şekilde önerilerini, onların taleplerini göz ardı ederek, onların her haklı taleplerini aykırdıklarında maalesef Kızılay meydanlarında jopla, gaz bombasıyla, göz yaşartıcı bombayla karşılaştılar. Eğitim yöneticisi arkadaşlar. Oysa bizim beklentimiz Türkiye'de gerçekten eğitimin daha üretken, gençlerimizi aktif bir şekilde yetiştirmeyi hedefleyen ve kendi sendikal mücadelelerinde Avrupa'daki tüm öğretmen sendikalarının, eğitim sendikalarının sahip oldukları grevli toplu sözleşmeli sendikal haklarını talep eden sendikalarımıza bırakın haklarının verilmesini, haklar adım adım daha da geriye ötelendi. Eğitim sendikası arkadaşlarımız çalışma koşullarını sözleşmeyle, toplu sözleşmeyle belirlemek hakları daha da geriye giderek hükümetin tek yanlı dayatmalarıyla sendikalar karşılaştı. Biz daha iyiye gitmesini beklerken, bunu ısrarla söylerken komisyonlarda bir de baktık ki AKP'nin Milli Eğitim içerisindeki kendi yandaş, kendi siyasal görüşlerini benimseyen bir sendikayla işbirliği yaparak eğitimin tüm kademelerinde okul müdürleri, şube müdürleri, müdür yardımcılarına kadar büyük bir kıyıma girişerek büyük bir kırımın yolunu açacak, kendisinden olmayanlara tahammül olmayacak, etmeyeceği bir direnç göstermiştir. Nasıl yapmıştır bunu? Eğitim yöneticilerinin atama ve yer değiştirme yönetmeliğini görevlendirme olarak değiştirerek kazanılmış hak, evrensel bir hak olan kazanılmış hakların tamamen yok ederek 30 yıllık müdürlük deneyimi olan bir müdür arkadaşı hiçbir deneyimi olmayan bir noktaya getirerek, liyakatı yok sayarak, niteliği yok sayarak bugüne kadar Cumhuriyet tarihimizde görülmemiş bir kıyıma girmiştir. Ve biz bunu ifade ettiğimizde esasında bu yönetmelik eğitimde demokratikleşmeyi, hakkaniyeti, niteliği arttırmaya bırakın, tamamen AKP'nin yandaş kadrolarını eğitimin yönetim kadrolarına taşıyacak bir yol olarak kullanılacaktır diye bunu uyardığımızda maalesef sesimizi yeterince Türkiye'ye duyuramadık. Ama geldiğimiz noktada AKP artık kendisinden olmayan hiç kimseye tahammül yok.
Çok açık bir şekilde bu süreçte gördük ki okul müdürlerini kendileri gibi düşünmeyen, Türkiye'de tek anayasanın ikinci maddesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olduğunu, eğitimin çağdaş nitelikte inanan tüm arkadaşlarımızı bir gecede bir operasyonla görevlerinden aldılar ve Eğitim Bir Sen üyesi olmayan hiçbir müdür arkadaşımıza görev vermediler. Hakkaniyete ve hukukun üstünlüğüne inanan, öğretmenlerin ve eğitim çalışanlarının evrensel haklar temelinde, İLO sözleşmeleri temelinde haklarını talep eden sendikalar bugün yan yana gelip ortak bir noktada bir duruş sergiliyorlar. Neden? Çünkü haksızlığın ve hukuksuzluğun tavan yaptığı, keyfiyetin milliyetin egemen olduğu bu anlayışa artık herkes isyan noktasına gelmiştir. Biz diyoruz ki bu sadece öğretmenlerin eğitim yöneticilerine kıyılması değildir. Türkiye'de eğitimde Türkiye'nin geleceğinin karartılmasına çok büyük bir operasyondur. Yani sadece okul müdürlerini yok etmiyorsunuz. Eğitimde bugün 4+4 ile başlayan o kaos süreci Türkiye'de artık eğitim açısından bir şeye gelmiştir. Öğretmenler açısından belirsizdir süreç. Eğitim yöneticileri açısından belirsizdir. Öğrenciler açısından belirsiz bir sürece dayanmıştır. Bakın, sendikalarımızın o kadar uyarılarına rağmen TEOG sınavlarıyla Türkiye'de büyük bir kaosa gelmiştir milli eğitim. 40 bine yakın öğrencimiz hiç istemediği halde, talep etmediği halde zorla İmam Hatip Lisesi'ne kaydolmak zorunda kalmıştır. Otomatik sistem sayesinde. Çocuklara şu dayatılmaktadır. Ya Anadolu Lisesi'ne gideceksin, Anadolu Lisesi'ne gidemiyorsan mahallendeki, ikametgahındaki en yakın meslek lisesine gideceksin. En yakın meslek lisesinde sadece istediğin meslek lisesine gidebilirsin ama tek seçeneğin var İmam Hatip Lisesi. Annesi, ablası atanmayı beklerken işsiz kalmak için neden eğitim fakültesini tercih etsin? Siz eğitime 12 yıldan beri siz planlayamadınız. Siz iktidara geldiğinizde Türkiye'de atanamayan öğretmen sayısı 100 bindi, bugün 300 bine ulaştı. AKP iktidara geldiğinde 2002 yılında Türkiye'de 52 tane eğitim fakültesi vardı. 100 bin atanamayan öğretmen vardı. Bugün 72 eğitim fakültesine çıkarıldı. 300 bin atanamayan öğretmen haline geldi. Öğretmenlik mesleği işsiz bir ordusu yaratıldı. Buna itiraz eden, bunu tehlikeyi gösteren eğitim sendikalarımızın sesine kulak verilmedi. Tehlikeyi işaret etti sendikalar. Biz de bunu parlamento zemininde ifade ettik. Ancak hükümet, AKP'liler daha da sert bir şekilde toplumu ayrıştıran, kindar ve dindar diye bölen, Toplumda AKP'li olmayan hiç kimsenin eğitim yönetim kademelerinde yer almadığı tam bir AKP'nin diktatöryasıyla karşı karşıya. O yüzden bakın, Türkiye Eğitim Sen arkadaşlarımız bugün görevde bulunan birçok liyakatıyla, duruşuyla yıllardır Bandırma'da sendikal mücadelede eğitimin çağdaş ve evrensel normlarla yönetilmesini isteyen, bütün insanların eşitliğini, kardeşliğini, dayanışmasını, öğretmenlik mesleğinin bir onur mesleği olmasını isteyen eğitim yöneticisi arkadaşlarımız bugün hepsi ilk öğretmenliğe başladığı noktaya indirilmiştir. 20 yıllık okul müdürümüz bugün tamamen o yetkileri elinden alınmış, sıradan bir öğretmen haline getirilmiştir. Bunun evrensel hukuka, anayasamıza, eğitim hakkına, anayasada düzenlenen eğitim yasalarına aykırı olduğu çok açıktır. Tabii ki biz burada bu mücadele siyasal mücadele olmanın ötesinde eğitim çalışanlarının insan hakkı mücadelesi olarak bakıyoruz. Hiçbir sendikamızın siyasal bir talebi olmanın ötesinde bu bir çağdaş eğitim talebidir ve umuyorum ki biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak arkadaşlarımızın, eğitim çalışanlarının, öğretmenlerinin bu haklı mücadelesinin yanında olacağız. Gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, gerekse Danıştay'a açılacak davalarda bu insan haklarını yok sayan, eğitim hakkını yok sayan bu yasal düzenlemenin bir an önce düzeltilmesi için sendika başkanlarımızın Bandırma'da haklı mücadelesinin yanındayız. Ankara zemininde de biz gerek Milli Eğitim Komisyonu'nda gerekse meclis kürsüsünde bu haklı mücadeleyi bir kez daha ifade edeceğiz. Biz hükümetin öğretmenleri, eğitim yöneticilerini yandaş diye, dindar diye, kindar diye, Türkiye'de insanlarımızın Alevi diye, Sunni diye bölünmesinin, gençler arasında yapay ayrılıkların yapılmasının bu ülkeye ne büyük bedeller ödettiğini geçmişten biliyoruz. 12 Eylül öncesi bu ülkenin evlatları sağcı solcu diye birçok genç evladımızı kaybetti. Alevi-Sünni çatışmalarında, yapay çatışmalarda birçok kardeşimizi kaybetti. Bu ülkenin mezarlıkları dünyanın en genç insanların öldüğü mezarlıklarla dolu. Aynı filmi bir daha seyretmeyelim. Öğretmenlerimizin arasına nifak tohumları sokmayın. Öğretmenlerimizi kindar dindar diye bölmeyin. Öğretmenlerimiz Türkiye'nin genç evlatlarını yarınlara hazırlayan ve geleceğimizin nesillerini yaratan çağdaş bir eğitim sisteminde hangi siyasal görüşten olursa olsun öğretmenler odalarına yan yana.